Selamlar. Ee, bu videoda ekranda gördüğünüz D L L hatasının çözümüne bakacağız. Şimdi bu hatanın e, birkaç tane sebebi olabilir. Birkaç tane de farklı çözüm yolu var. Şimdi e, ben en basitinden itibaren e, anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu en basit ve en risksiz olanından itibaren anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu programı, e, bu hatayı hangi programda aldıysanız o programı kaldırıp yeniden kurun. Bu birinci yol. Ee, daha sonra bilgisayarı yeniden başlatın ve tekrar deneyin. Eğer bu şekilde olmadıysa e, bilgisayarın e, komut işletim sistemini yönetici olarak başlatın. Şu şekilde arama yerine C M D yazalım. Komut, iş, komut istemi diyor. Buraya sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Çıkan uyarıya evet diyelim ve ekrandaki şu komutu yazalım ve Enter'a basalım. Ekrandaki bu komutu yazdıktan sonra Enter'a bastıktan sonra birkaç dakika e, sistem bozuk olan dosyaları onarmaya çalışacaktır. Bu onarma bittikten sonra e, kapatın ve bilgisayarı yeniden başlatın. C M D'yi kapatın ve bilgisayarı yeniden başlatın. Buna rağmen e, çözüm olmadıysa Windows'u güncelleyeceksiniz. E, update, yani şuraya update yazalım. Eksik güncellemeleriniz varsa ne yapacak bu? Yükleyecektir. Bu da bir hatanın sebebidir. Windows'un güncel olmaması. Buradan e, güncellemeleri kontrol edeceksiniz ve burada güncelsiniz yazısını görmeniz lazım. Bu da bir diğer yolu. Daha sonrasında e, şunu da indirelim. Hala olmadı ise yapmamız gereken paket programlar var. Onu yükleyeceğiz arkadaşlar. Microsoft'un paket programı var. Büyük ihtimal hatalar bundan çıkıyor. Bu paket programlar bilgisayarınızda eksikse. Şimdi Google'a benim yazdığımın aynısını yazıp Microsoft Visual, evet çıktı. Benim yazdığımı yazın şu şekilde ve en son desteklenen Visual yeniden dağıtılabilir bilmem ne diyor. Buna giriyoruz. Bir kez tıklıyoruz. Buna girdikten sonra şöyle biraz aşağı doğru iniyoruz. Burada e, Visual Studio paketleri var. En son sürümü iki bin yirmi iki idi yanılmıyorsam. Bakalım, evet iki bin yirmi iki. Bize lazım olan altmış dört ya da seksen altı bitliktir. Eğer bilgisayarınız altmış dört bitlik ise altmış dördü indireceksiniz. seksen altı yani otuz iki bit ise seksen altıyı indireceksiniz. Bilgisayarınızın e, özelliğini bilmiyorsanız altmış dört mi otuz iki mi olduğunu bu bilgisayar yazın, sağ tıklayın ve orada e, Bilgisayar özelliklerine girdiğinizde otuz iki ya da altmış dört yazar. Benim bilgisayarım altmış dört bit ve bunu indiriyorum. Ee, gördüğünüz gibi yirmi dört megabayt küçük bir dosya. Bu indikten sonra bunu kuracaksınız ve bilgisayarı yeniden başlat-, başlatacaksınız. Muhtemelen bu şekilde probleminiz çözülecektir. Şunun inmesini bekleyelim. Evet, dosyamız indi. Buradan tıklayıp çalıştırdık. Bunu kuracağız. Sonraki aşama olarak çalıştır diyelim. Koşulları vesaire kabul tiki seçtik. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Bende kuruludur. Muhtemelen bende bir uyarı verebilir kurulu diye. Çünkü bende kurulu bu. Evet. Şu anda en son sürümünü kuruyor. Kurulum başarılı diyor. Bu, bu uyarıyı aldıktan sonra yeniden başlat diyerek tekrar e, programınızı çalıştırmayı deneyin. Bunda da oldu ki başaramadınız. Hala hata almaya devam ediyorsunuz. Bundan sonra e, bir program var. Driver Booster programı. Bu programın hem ücretli hem ücretsiz versiyonu var. Ücretsiz versiyonu fazlasıyla sizin işinizi görecektir. Bu driverlarınızı güncellemeye yarayan bir program. Bunu indirip bilgisayarınıza kurup free download diyor gördüğünüz gibi ücretsiz indirme. Ee, bunu indirip bilgisayarınıza kurup arkadaşlar e, bir genel bir tarama yapacaksınız. Eksik olan, güncel olmayan driverları bulacak, tarayacak ve kuracak. Ben şimdi uzun uzun bu aşamayı tekrar e, anlatmak istemiyorum. Yani bunu sıfırdan kurup anlatmak istemiyorum. Belki ayrı bir videoda değinebiliriz buna. Yani bu şekilde bunu e, da yaptığınızı varsayıyorum. Ve bunu kurduktan sonra Driver Booster'da herhangi bir sonuç alamadıysanız e, benim tavsiye etmediğim ama mecbur kalındığı için e, kurmak zorunda olduğunuz veyahut da indirmek zorunda olduğunuz D L L hatasının e, ismi neydi bizim? Şuradan bakalım. M S V C P yüz kırk mıydı? M S V C P yüz kırk. Evet. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. D L L indir diyoruz.
Bunu indirdikten sonra, ama yalnız burada çok önemli dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu tarz dosyalar sistem dosyaları, dosyalarıdır. Ee, güvenilir yerden indirmeniz lazım ve doğru yere atmanız lazım. Bilgisayarınız otuz iki bit veya altmış dört bit ise ona göre yerlere atmanız lazım. Nereye, e, herhangi bir yerden indirmemeniz lazım. İndireceğiniz sitenin güvenli olması lazım. Bu D L L dosyasını indirdiğinizi varsayaraktan, e, bilgisayara geçelim. Bilgisayara şöyle bu bilgisayara tıklayalım. C'nin içine girelim. Program Files'ın içine giriyoruz arkadaşlar. Program Files'ın içerisinde Windows'un içerisine giriyoruz. seksen altının içindeydi herhalde. Pardon, C'nin içerisinde Windows klasörünün içerisinde. Evet, program, e, bilgisayara girdik. Bu bilgisayara Windows, e, yerel disk C'ye girdik. Burada Windows'un içerisine giriyoruz ve burada sistem otuz iki dosyasını biliyoruz, buluyoruz. S Y S T E M otuz iki İngilizce olarak yazıyor bunlar. Biz Türkçe versiyonunu söylüyoruz ama, e, bakın aldığınız ya da indirdiğiniz dosyayı buraya atacaksınız. Gördüğünüz gibi burada Windows'un çalışması için onlarca, yüzlerce D L L dosyası var. O güvendiğiniz siteden indirdiğiniz D L L dosyasını buraya atıyorsunuz. Daha sonrasında bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz ve program muhtemelen çalışacaktır. Bu bence en riskli çözümdür. Çünkü indirdiğiniz dosyaya güvenmeniz lazım ve doğru yere atmanız lazım. Windows altmış dört bit ise de farklı yere atacaksınız. otuz iki bit ise de farklı yere atacaksınız. Buna dikkat ederek çözümü yapacaksınız.